üç, iki, bir, bir.
Ananı
Oh. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben de Musa.
Bugün sizlerle birlikte TikTok hayat hilelerine bakacağız.
Evet.
Biliyorsunuz ki TikTok'ta türlü türlü videolar dolaşıyor. Bunlardan birisi de hayat hileleri. Hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğuna bakacağız.
Evet.
Yani bir nevi test edeceğiz o hileleri.
Neyse lafı fazla uzatmayalım diyorum. Ne diyorsunuz?
Ama uzatmadan önce bir saniye, bir dakika.
Evet.
Uzatmadan önce beş saniye bekleyelim like atmaları için.
Like atmanız için beş saniye bekliyoruz.
Hadi.
beş, dört, üç, iki, bir.
üç, iki, sıfır. Like'ını attın mı?
Video geçelim. Daha sormayız. Huh!
Evet, şimdi ilk TikTok hayat hilesiyle başlıyoruz. Evet, başlatıyorum.
Aynen. Başlat.
Hadi.
Başladı. Bir tane tişört.
Şimdi bir tişört, bir tişört alıyoruz. Tamam.
Evet.
Ne internetten, internet evet, herhangi bir resim çıkartıyoruz.
Bir resim, herhangi bir resim.
Tamam, streç filmini üstüne koyuyoruz.
Aynen.
Tamam, tişörtü, tişörtün üstüne koyuyoruz.
Evet. Bir tane yağlı kağıt.
Üstüne yağ kağıt. Tamam, doğru.
Ütüyle bastı.
Oo, bak bir şey değil mi? Bir dakika.
Bu gerçekse yalnız.
Ben bu gerçekse eğer seni her gün resmini bütün tişörtüme yapıştırırım.
Ben bizim kanalın abone ol tuşunu koyar, <laughs> bütün sokakta gezerim. Bu arada ben doğrularına inanmıyorum.
Neyse bak. Bir şey diyeyim mi? Bence gerçek.
Gerçek değildir.
O zaman test edelim. Hadi bakayım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz tişört beş lira şimdi.
Şimdi evet, beş lira. Bu da Gucci.
Evet. Şimdi bu tişört nasıl üç yüz lira yapılır göstereceğiz.
Bu da bir lira.
Evet.
Bunu koyduğun zaman oluyor sana üç yüz lira.
Evet.
O yüzden hemen gel bunu koyalım.
<laughs> Bu kadar basit.
Bu kadar basit. Şimdi bunu, bunu kesek.
Şimdi abi bir şey diyeceğim. Videoda nasıl yaptı? Hatırlıyor musun?
Hatırlıyor musun?
Ben fazla hatırlamıyorum çünkü de.
Şunu, şunu hizalı kesmemiz lazım. Dur. Dur. Ütüyü taktıktan oğlum ütü bana çarptı, bir şey oldu lan. Neyse, heh, gel.
Yok lan sen yap. Senin, senin sorumluluğunda hadi.
Şimdi yan, yanarsa falan var ya.
Oldu mu? Yemin ediyorum çok heyecanlı.
Oldu mu olmadı mı? <laughs> Oğlum ortalık duman duman altı oldu.
Bizim
<laughs> Yanıyor lan.
tamamsa birisi bize tamam desin.
Dur bak ya, dur dur.
Abi hazır mısın?
Dur. Şimdi.
Yok yok.
Ya oğlum buraya yapıştı ya.
Abi ben sana dedim. Çok saçmaydı. Niye de?
Ya oğlum buraya yapıştı ama.
beş lira tişört her zaman beş liradır. Bu kadar.
beş lira tişört beş lira olamıyor.
Her zaman beş lira.
Neyse bu video failmiş.
Aynen. Evet.
Al şimdi hadi gel.
Resmen var ya.
Hayallerimizle oynadılar be.
Resmen bir milyon olamadığımız gibi bu da olmadı.
Hayallerimizle oynadılar.
Abi nasıl gönderme?
Sen çok iyi yönlemeler yapıyorsun.
bir milyon olamam.
Topla bak, senin köpeğin değilim ben. Topla şunu. Bunu yapacağız, gel.
Bu neymiş?
Şimdi balon var.
Hı.
Tamam bak, balonun etrafına bant yapıştırmış.
O ne öyle işaretlemiş? Ne?
Aa çok güzel lan, şeffaf he. Sanki buz parçası donmuş gibi.
Ha, donmuş gibi.
Çok hoş gözüküyor.
Evet. Bu, bu olur herhalde.
Aa güzel.
Ya olmazsa.
Ya bu bir nevi biraz da rahatlatıcı gibi ha.
Aynen, rahatlatıcı video.
Bir, bir deney videosu gibi bir şey olacak ya. Neyse bakalım başarılı olacak mı?
Hadi bakalım deney videomuza geçelim.
Geçecek hadi. Hadi.
Hazır mısın? <laughs>
Abi vallahi bak suyu tutamazsam gider ha.
İyi mi böyle? Böyle iyi mi? Bir. Oo, çok iyi.
Dur. Adam akıllı vur. Patlat. Ya ne yapıyorsun?
Düz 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 düz.
Dur dur. Olmadı, yemin ediyorum olmadı.
Çok iyi, çok iyi. Oldu, oldu. Vallahi oldu.
Olmadı, vallahi da olmadı.
Oldu, oldu, oldu.
Ya olmadı ya.
Oldu. Oldu. <laughs> Oldu. Oldu. Vallahi oldu bu.
Allah'ım gidiyor ya.
Bu oldu. Cidden oldu.
Olmadı, olmadı.
Oldu.
Ben görmedim.
Oldu. Olmadı mı? Kamera.
Abi su gidiyor.
Kam dur dur tişörtü getir.
Lan şu kovayı tutsana.
Oo, bu çıban delikanlı kardeşim ne yap ne yapacak bize?
Ne gösterecek bize?
Nasıl? Bir kola var. Kolayı salladı, tamam. Ha dur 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 dur. Şimdi kolayı tokatlıyor, dur.
Yok, kenarına vuruyor iki tane böyle parmak darbeleriyle.
Kaç dakika boyunca yapacak?
Evet.
Aa, bir dakika.
Yani aynen.
Böyle bir anda köpürmeyecek. Normalde böyle sallayıp açtığında köpürüyor ya.
Aynen, şimdi olmayacak.
Köpürmeyecek. Şimdi neyse, kolaları getirerek bakalım doğru muymuş?
Ama eğer ki bu gerçek olmazsa, benim o yüzüme sıçrarsa seni bulurum bak.
<laughs>
Bak seni bulurum. Herkes ayrı mı yapacak?
Yok, herkes aranmayacak. Bak şimdi ben iki tane kola getirdim ya. Birisini çalkala, tamam mı?
Tamam.
Aç, köpürüyor muymuş bakalım. Hani patlıyor mu?
Ne alaka, sen yap onu ya.
Tamam bak, normal çalkalıyorum.
Hiç Çalkal çalkal çalkal. Bak bakalım, bak bakalım köpürüyor mu? Herkese şunu bir ispatla.
Ama doğru mu yalan mı şimdi?
Yok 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 yok. Tabii ki de bak bakayım köpürüyor muymuş. Bak. Bak gördün mü?
Abi.
Bu çok basit bir şey. Bunu anlamaya, denemeye gerek yoktu halbuki.
Ama ben şimdi kola iki gündür dolapta ya.
Bak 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 işte.
Bu kola... Abi buraya döküldü. Neyse bir şey olmaz, ortalık pat.
İçsene oğlum, akıyor akıyor.
Tamam tamam.
Şuraya ağzını taksana.
<laughs>
Şuraya tak ağzını. Gelmesin. Lan dökülüyor, yere dökülüyor. Hadi şimdi bunu ben deniyorum.
Köpük sen şurayı, temiz, şurayı temizleyek ondan sonra. Şimdi.
Şimdi sırada o mükemmel, müthiş deha fikri, şimdi ben deneyeceğim.
Ya düzgün adam akıllı şöyle hızlı hızlı.
Tamam estağfurullah. O benim suratıma gelirse görürüz.
Bir dakika, bir dakika boyunca kenarına vuracaksın, tamam mı? Bir dakika boyunca.
Bir dakika boyunca sallayacağım.
Yok tamam, yeterli bu kadar, yeterli. Şimdi dakika, bir dakika tutuyorum.
Ha yeter mi? Allah olmazsa ben o çocuğu döverim. Onu söyleyeyim.
Ya tamam hadi hadi hadi. Bak, Musa bir daire çizsene.
Çiziyorum çiziyorum. Oğlum daire çiz dedim, daire çizdim.
Tamam. Tamam şimdi aç, gel, doldu gel.
Bak oldu mu?
Doldu doldu vallahi doldu. Hadi aç.
Ben fazladan vurayım da kendimi garantiye alayım.
Aç hadi. Eğer bu doğruysa var ya.
Eğer doğruysa var ya, yüz yılın icadını buldu. Bütün gençler, bütün sana dua eder.
Yavaş yavaş.
Hadi la.
Hadi. Oha.
Bunu görmezden geliyor.
Hayır bir dakika. İlk benim açtığımı görmedin mi?
<laughs> Oldu aynen.
Benim açtığım bir anda patladı böyle.
Doğruymuş.
Doğruymuş.
Helal lan sana.
Ulan helal olsun lan sana.
İçme içme, sanki onun reklamını yapıyoruz ama.
Açtım.
Hı.
Evet şimdi burada bir kardeşimiz var, bacımız.
Ne yapmış şöyle, kendini kelepçelemiş.
Oo. Sen denesene bunu.
Ben mi deneyeyim?
Tamam. Ee, bağladık, gel.
Şimdi bağlıyor.
Tamam.
Evet.
Gel hadi.
Ananı
Oh. <laughs> Açamadı. Sen.
Bunu hangi yalancı uydurdu bunu?
Açamadı.
Bir saniye, ben farklı yöntem deneyebilir miyim?
Ama onu yaptı ya, sen dizine vurmadın. Tamam, fark etmez.
Elimi kırdım, dizime vurmadın diyorsun ya.
<laughs>
Şu bileklere bak, kanadı.
Tamam hadi yap. Açamazsan öyle kalırsın ha.
Bu...
Çabuk aç onu.
Abi elim acıyor, vallahi acıyor. Aa. Allah Allah Allah, kanadı, yemin ediyorum kanadı.
Öyle yapma mal. Şöyle bunu esneterek vuracaksın. Sen böyle vuruyorsun.
Böyle mi açmalıyım?
<laughs> Esneterek vuracaksın.
Senin ben aklını... Beni niye bağladın? <laughs> Açmıştım ya. Sen niye çekemedin ikini?
Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Mal, mal, mal gibi kaldım ben böyle abi.
İlkten yapmıştı. Kameraman çekemedi. İkinciyi deniyoruz, ikinciyi aç.
Yemin elim kırıldı.
Aç hadi aç. Aç. Lan genişleterek vursan demin ilk başta nasıl yaptın?
Ha?
İlk başta nasıl yaptın? Tam böyle vur.
Vallahi bilmiyorum.
Şöyle kır.
Ananı <laughs> Aç beni. Beni aç. Aç, çöz beni. Bu, bu formülü bulanın aklı.
Bu da şunu şöyle bak.
Abi elim gitti, yemin ediyorum.
Şöyle vuramıyor musun? Şöyle vursana bak. Genişleterek vur.
<laughs> Sen beni bağladın.
Genişleterek vur. <laughs> Ya beni de bağlasana. Al beni de bağla gel.
Gel. Bizi kim çözecek bundan sonra?
Gel hayır beni de bağla. Dur saati çıkaracağım bir saniye.
Getir. Getir.
<laughs> Bir saniye dur. Dur. Eğer ben de açamazsam videoyu böyle devam edeceğiz.
Mantıklı. Nope.
Dur.
Vay.
İşte. Ya bak beni dinle.
Ha nasıl?
Şunu esnet. Arkadaşlar bu arada başarılıymış. Oluyormuş.
Ben beceriksizim.
Bak, <laughs> bak şunu vururken esnet. Buraya ama sabit dursun. Burayı esnet.
Burayı mı böyle yapmalıyım?
Ha aynen buraya esnet. Vur oraya, dizine vururken esnet. Dizin tam araya girsin. Hadi.
Eğer olmazsa bu kolları kesiyoruz.
<laughs> Hadi.
Böyle mi vurmalıyım?
Böyle vurmayacaksın. Şu yumruk yapsana şunu, yumruk yap. Ha.
Böyle mi vurmalıyım?
Vur ha. İlk başta şansla mı yaptın sen? Ne yaptın? Ha bu. Bu işte. Bileklere bak bilek. Oy çok kötü oldu burası.
Bunu sakın tek başınıza denemeyin.
Vallahi kalırsın.
Kalırsanız kimse açamaz.
Gel. Ee, şimdi dur, elmaları birbirine sürttü.
Elmayı birbirine sürttü. İki tane paranın girebileceği şekilde aldı.
Hadi lan orada.
Yok. Bu gerçek değil.
İnanmam.
Mümkünatı yok.
Eğer bu gerçek olsa power bank'lere neye ihtiyaç var ki?
Baba kilo kilo elma alırım.
<laughs> Hem, hem yerim hem telefon şarj ederim.
Power bank kullanmam. Aynen.
Ama test edeceğiz. Bakalım belki doğrudur ha.
Tamam, oldu.
Oldu. Şimdi iki tanesini aynı anda koyduk.
Şimdi telefonu getireceğiz. Telefon nerede?
Telefonu getir.
Gel tut şunu. Bu olursa.
Bunu niye tutuyorum?
He? Neyi?
Bunu niye tutuyorum?
Bunu tutmayacağım. Bunu ver bana, ver bana.
Tut dedin.
Tut dedim, takacağım çünkü bunu. Nereye kesin?
Anlamadım ki ben.
<laughs> Sen video izlemedin mi?
Nasıl yaptı ki ben anlamadım.
<laughs> İzlemiyorsun. Şunu elmaya takacağız. <laughs> Ya sen videoları var izlemiyor.
Ha tamam tamam.
<laughs> Bodoslama yapıyor.
Vallahi.
Ama ya olursa?
Tamam. Ama eğer ki olmazsa da ben onun nasıl yaptığını birazdan insanlara göstereceğim.
Al sen tak. Al şunu.
Tamam mı?
Evet. Şimdi tak onu. Oldu lan.
Oha, nasıl oldu lan? Arkadaşlar yok ya.
Ya bu ne abi ya? Şuraya bak ya.
Yalan. Olan iki liranız, elmanız, iki elmanız, bir tane şarj kablonuz, bir de hayalleriniz oluyor.
Zaten bir daha elimiz oynuyor. Ben olacağını zaten ümmiyordum ama.
Ee, ben olmazsa da bile fark etmez baba.
<laughs> En azından elmadan karlıyız.
Evet.
Neyse olmazsa da paraları cebe indirdik. <laughs> Evet arkadaşlar, olmuyormuş ya. Bunu nasıl yapmış biliyor musunuz?
Evet.
Çakallar almış. Bir tane bir tane daha şarj kablosu almış, tamam mı?
Gösterelim mi? Aynen.
Birisini bu elmaya götürmüş.
Aynen.
Burada durmuş, tamam mı? Birisi de burada. Biri şu priz altta, birisi tutuyor.
Aynen.
Tut Musa şunu mesela.
Tuttum.
Sadece bak kameraman hanım. Sadece bu ikisini çek, tamam mı?
Aynen.
Bak şimdi iyi izle.
Bak.
Sen üç, iki, bir. Böyle.
Aa bak nasıl.
Aa oldu.
Bak gördünüz mü? Bunu böyle.
Aynı bu. Böyle yapıyorlarmış. Neyse, bazısı işimize yaradı, bazıları hiç işimize yaramadı.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Bu tarz videoların veya daha değişik videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanala hala abone değilsen
Daha çok gel. Like atmayı unutmayın. Bu değilseniz abone olup zil tuşunu da aç. Bir zahmet hadi.
unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Üzere kendinize çok çok bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.
Sağ olun.
Güle güle.
Güle güle bay bay.
Evde kal Türkiye. Evinde kalmayan.
Bu yandan çıkan videolara da gidebilirsiniz.
Evet.
Ben videodan keyif aldım.
Problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.